İstanbul sularında çalışan en eski vapurlardan biri olan Fenerbahçe vapuru, Haliç Tersanesi'nde gerçekleşen bakım ve onarım işlemlerinin ardından Koç Müzesi kıyısındaki yerini almadan önce Paşabahçe vapuru ile yıllar sonra yan yana geldi. Yolcu taşımacılığında İstanbul'un simge gemilerinden olan Paşabahçe, Dolmabahçe ve Fenerbahçe vapurları uzun yıllar yolcuların gözdesi olmuştu. İstanbul'da deniz ulaşımının yakın tarihine tanıklık etmiş bu üç vapurdan günümüze yalnızca Paşabahçe ve Fenerbahçe vapurları ulaştı. Toplu taşımada elli beş sene boyunca kullanılan ve yaklaşık on senedir Rahmi Koç Müzesi'nde müze vapur olarak sergilenen Fenerbahçe vapuru, getirildiği Haliç Tersanesi'nde yapılan bakım ve onarım işlemlerinin ardından yeniden Koç Müzesi kıyısındaki yerini aldı.